Şimdi başladım.
Evet arkadaşlar, şimdi onluk bozarak çıkartma yapacağız. İlk öncelikle dörtten beş çıkarma. Çıkmaz. O zaman komşumuzdan yani dokuzdan bir onluk alıyoruz. dokuzu şöyle üstünü çizelim. sekiz kalır. Sonra bu sekizi onunu aldığımız için yani dokuzun onunu aldık. sekiz kaldı. O yüzden dörtte on dört olacak. on dörtten beş çıktı. on, ay dokuz eder. Sonra dokuzumuzu buraya yazıyoruz. Sonra arkadaşlar yediden ay sekizden yedi çıkartıyoruz. bir kalıyor. Buraya birimizi yazıyoruz. Sayımız kaç oluyor? on dokuz. Yanlış duymadınız. on dokuz.